Bir zamanlar büyük bir şehirde yaşayan bir bebek vardı. Bu bebek diğer bebeklerden farklıydı. Süper güçleri vardı. Gözleri parıldıyor, elleriyle her şeyi yapabiliyordu. Şehirdeki herkes onu çok seviyor, onun kahramanlık hikayelerini konuşuyordu. Bir gün şehirde büyük bir tehlike belirdi. Kötü bir adam insanların neşesini çalmaya çalışıyordu. Herkes korku içinde kaçışırken Süper Bebek cesurca ortaya çıktı. "Beni durduramazsın," dedi. Kötü adam gülerek, "Sen sadece bir bebeksin," dedi. Ama Süper Bebek gücünü topladı ve bir anda havaya fırladı. İnsanlar hayretle izledi. Bebek kötü adamı yakaladı ve onu şehrin dışına gönderdi. Şehir tekrar güvenli hale geldi. Herkes Süper Bebek'i kutladı. "Sen gerçek bir kahramansın," dediler. O günden sonra şehirde herkes Süper Bebek'in hikayesini anlatmaya başladı. Bebek sadece bir kahraman değil, aynı zamanda umut simgesiydi. Şehir onun sayesinde daha güzel bir yer oldu. Herkesin kalbinde bir süper bebek vardı.